Evet, herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki önümüzdeki hafta cumartesi YKS, Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk oturumu olan TYT yani Temel Yeterlilik Testi uygulanacak. İkinci günde AYT dediğimiz alan yeterlilik testi ve yabancı dil testi dediğimiz YDT sınavları uygulanacak. Dolayısıyla da bir yıllık bir sürecin daha sınav aşamasının sonuna gelmiş olacağız. Dolayısıyla bu son hafta bizim için özellikle öğrenciler ve veliler anlamında kritik bir hafta. Bu haftada ne yapacağı çoğu zaman şaşırılan bir hafta. Çünkü biliyorsunuz ki sınav yaklaştıkça zaman daraldığı hissi insanlardaki kaygı düzeyini arttırır. Evet, biz sınava hazırlanırken belli bir kaygı düzeyinin olmasını isteriz. Bu teşvik edici, motivasyon olacak bir unsurdur. Ancak bu kaygı düzeyi belli bir süre sonra artmaya devam eder ve kontrol noktası biraz zorlaşırsa bu sınavı olumsuz etkileyecek bir unsur olarak devreye girer. Dolayısıyla bizim bu son haftada ne yapacağımızı bir konuşmamız gerekiyor. Şimdi biz bu son haftada ne yapacağız? Bunu iki aşamalı olarak anlatacağım sizlere. Öncelikle öğrencimiz neler yapacak? Daha sonra da veli olarak velilerimizin ne yapması gerektiğinden bahsedeceğim. Dolayısıyla şu son haftaya girerken nasıl bir süreç izleyeceğiz? Ne yapacağız ki sınava kadar ya bu haftaya kadar yaptığımız çalışmalar sınavda bizim istediğimiz şekilde sonuçlansın. Yani sınav istediğimiz şekilde sonuçlandıralım. Yaptığımız, verdiğimiz emekler boşa gitmesinler. Şimdi öncelikle bu hafta ne yapacaksınız? Şimdi arkadaşlar, alışılmış rutinleri bozmak biraz zordur. Dolayısıyla alıştığınız rutinleri bozacak hamlelerden kaçmanızı tavsiye ederiz. Yani bu zamana kadar denemeyi nasıl çözdüyseniz bu son haftada denemeyi o şekilde çözmelisiniz. Bu son hafta deneme çözmeli miyim? Evet, deneme çözmelisiniz. Çünkü hani önünüzde büyük bir zaman dilimi hala var. Dolayısıyla tamamen sınav bitmiş gibi bırakıp dinlenmek ya da daha çok çalışmak olmaz. Yine belli bir rutinde bunu götürmemiz gerekiyor. Bu hafta içerisinde özellikle 3-4 gün, yani bugün işte Perşembeye kadarki olan süreçte deneme sınavlar çözülebilir. Ancak burada özellikle şuna dikkat etmeniz lazım. Çözdüğünüz deneme sınavlarında hani durumunuzu tespit etmek ya da o alışkanlığınızı devam ettirmek açısından çözmeniz faydalı. Çünkü deneme sınavını çözdünüz, bilmediğiniz bir yerden ya da tam emin olmadığınız bir konudan geldi ve siz onu yapamadınız. Bu hafta o konuyu öğreneceğiniz ya da yapacağınız hafta değildir. Yani bu hafta olacak o çözdüğünüz denemelerde gelecek netler bazen size endişe verici olabilir ama endişelemeyin çünkü yayınları biliyorsunuz. Bazen hani denk gelmiştir, yapamayacağınız alan sorulmuştur, bilmediğiniz bir konu çıkmıştır. Dolayısıyla bu sizin durumunuzu belli etmeyecektir. Sizden istediğimiz özellikle sınav yönetimi açısından denemelere odaklanmanız bu son hafta içerisinde. Çünkü neden? Net düşüklükleri görebilirsiniz. Evet, netiniz düşmüş olabilir ama sizden istediğimiz süreci, özellikle zaman kontrolü dediğimiz, sınav stresi dediğimiz, o sınavda işte 130 dakika, 120 dakika neyse artık sınav süresi boyunca orada oturup O süreci yönetebilme pratiğinizi geliştirmenizi istiyoruz. Yoksa işte sınava girdiniz, diyelim ki bilmediğiniz bir konudan soru çıktı ve yapamadınız. Oturup bu konuyu bu hafta çalışmayın. Yani bu hafta sizin yeni bir konu öğreneceğiniz bir hafta değil. Bu hafta sizin özellikle öğrendiğiniz konuları pekiştireceğiniz, bildiğiniz ama böyle eksik bildiğiniz varsa onları birazcık çalışabileceğiniz ama daha çok sınav yönetmek için deneme yapmanız gereken bir hafta olarak geçiyor. Dolayısıyla sanki sınav bitmiş gibi her şeyi komple askıya alıp da işte artık çalışmıyorum demek bu hafta için sizi sınavda olumsuz etkileyecek bir durumdur. Dolayısıyla bunu çok önermiyorum. Yine burada özellikle uykuya dikkat edin. Çünkü biliyorsunuz ki uyku kaygı arasında önemli bir ilişki vardır. Eğer sizin uyku düzeyiniz bozulursa kaygı düzeyiniz yükselir. Dolayısıyla hani bu süreçte uykunuza özellikle dikkat etmeniz lazım. Yani gün içerisinde yeteri kadar uykunuzu almanız lazım ki ertesi gün yapacağınız deneme sınavı ya da çalışmalarınızı sağlıklı bir şekilde yönlendirebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz çok uykusuz kalmak bilincin sağlıklı hareket etmesini engelleyecektir. Düzgün karar vermenizi engelleyecektir. Çok iyi bildiğiniz bir konudan çıkan bir soruyu uykusuzluk yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Hata yapma olasılığınız çok yüksek. Bu yüzden buna özellikle dikkat etmenizi istiyoruz. Yine uyku kadar molalar önemli. Yani sanki son haftaya girdi, hiç ara vermeden saatlerce çalışırsam yetiştirebilirim gibi düşünce sizi daha çok paniğe sevk edecek ve daha çok yanlış yapmanızı sağlayacak. O yüzden mesela sürelere uygun hareket ederseniz, yani mesela deneme sınavında işte süre atıyorum 120 dakikası, 120 dakika boyunca orada kalmalısınız. O sınav anı nasıl olacaksa aynısını yapacaksınız ama 120 dakika bittikten sonra mola vermeyi bilmeniz gerekiyor. Ya da bildiğiniz bir konuyu biraz pekiştirmek için ufak çaplı, yani çok yeni bir konuyu öğrenmek gibi değil de ufak çaplı bir çalışma yapacaksanız işte ne diyelim 40 dakika çalıştıktan sonra mutlaka molanızı verin. Yani mola vermek bu konuda size zaman kaybı değil, aksine vücudunuzu dinlendirdiği için size kazanç sağlayacaktır. O tekrar oturduğunuzda daha verimli çalışmanızı sağlayacaktır. Yine burada özellikle şunu unutmamanızı tavsiye ederim. Bakın sınav sadece bir bedensel ya da ruhsal hazırlanan bir sınav değil. Aynı zamanda çevresel faktörleri de etkileyen bir sınav. Dolayısıyla bizim buradaki önerimiz hem bedensel hem fizik hem ruhsal hem de aynı zamanda sosyolojik diyebileceğimiz çevresel faktörleri de bağlayacaktır. Dolayısıyla bu sınav süresi boyunca, yani şu son hafta süresi boyunca özellikle bedensel, ruhsal ve sosyolojik bütünlüğünüzü bir bütün halinde sağlamanız gerekiyor. Ne demek istiyorum burada? Mesela bu hafta içerisinde çok insanla karşılaşacaksınız. Kimileri size destek olmak için, kimileri belki farklı niyetlerle sizi kendince motive etmeye çalışacaklar. Bu bazen olumsuz etkileyebilir. Dolayısıyla sizden özellikle ricamız sınavın Sınavınızı etkileyecek kadar insanları bu konuda ciddiye almamanız gerekiyor. Çünkü bazen sizi motive etmek için söyledikleri bir şey sizi hayal kırıklığına uğratabilir, moralinizi bozabilir, çalışmada şevkinizi düşürebilir. Dolayısıyla bunlara odaklanmamanızda büyük fayda var diye söylüyorum. Çünkü bu bir bütünlük arz ediyor. Yani nasıl insanlarla karşılaşacağınızı bilemezsiniz. Onlarla o dakika konuşursunuz. Sonra baktınız ki sizi olumsuz etkilediğini düşünüyorsunuz. O zaman onlarla o an iletişiminizi kibarca bitirip yolunuza devam edebilirsiniz. Çünkü unutmayın ki sınav süreci evet sizin hazırlandığınız bir süreç ve en iyi siz bilebilirsiniz. Yani ne kadar hazırlandınız, ne kadar yapacaksınız. İnsanlar farklı şeyleri yaşadı diye sizin de başınıza gelecek diye düşünmeyin. Siz kendi hazırlık sürecinizi sınav bitti anına kadar devam ettirin. Dolayısıyla bu da önemli bir durumdur. Ne dedik? Uyku, özellikle molalar, uyku düzeninize dikkat edin. Molalarınızı düzenli aralıklarla verin. Özellikle bu son haftaya girdiğinizde sanki hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi gelebilir ve bir şeyler hep eksikmiş gibi gelebilir. Ama siz bunun sınav anında karşınıza çıktığında yapacağınızı düşünün. Çünkü bu her zaman böyledir. Belirsizlik her zaman insanlarda bir karamsarlığı teşvik eder. Ancak burada önemli olan sizin çalıştığınız sürece olan hakimiyetiniz. Siz bu zamana kadarki süreçte çalıştınız, iyi ya da kötü neyse artık belli bir düzeye geldiniz ve dolayısıyla karamsar olacağınız bir şey yok. Eğer bir konuyu biliyorsanız yaparsınız. Bilmeyebilirsiniz. Önemli değil. Sonuçta bu sınav bir bitiş noktası değil yani. Diyelim ki bu sınava girdiniz, istemediğiniz gibi gitti. Gelecek sene tekrar girme şansınız var. Dolayısıyla bu sizin için bir son gibi düşünmeyin ve her daim sınav bitene kadarki süreci olumlu olarak düşünmeye devam edin. Yine burada beslenmenize dikkat edin. Özellikle son hafta içerisinde işte midenizi bozacak, sağlığınıza zarar verecek, işte mesela sucuk gibi, işte ne bileyim bilmediğiniz mantarlar gibi böyle sizin o sınav sürecinizi olumsuz etkileyebilecek yiyecek içeceklerden uzak durup daha fresh, böyle sizi daha rahat, daha rahatlatacak, sağlığınızı etkilemeyecek şeylere dikkat etmeniz önemli. Meyveydi, suydu, düzenli aralıklarla işte yeme, beslenmenizi yapmanız, işte mesela kahvaltı, öğle yemeği vesaire gibi öğünleri kaçırmamanız gibi durumlar önemlidir. Çünkü ne kadar sağlıklı beslenirseniz o kadar hazırlıklı olursunuz. Yani bakın uyku, beslenme bunlar hep bir vücudun hem bedenen hem de ruhsal olarak iyi olması durumunu sağlayacak araçlardır. Dolayısıyla burada beslenme de sizin için kritiktir. Bilmediğiniz şeyleri denemeyin. Ya da işte vücudunuzun işte alerji üretebilecek, şişkinlik yaratabilecek şeyler varsa onlardan bu haftalık uzak durun. Daha böyle sade, daha böyle fresh, sizi böyle çok zora sokmayacak yiyeceklerle ama öğünlerinizi de kaçırmadan özellikle beslenmenize dikkat edin. Yine burada bazen istemedik şekilde kaygı düzeyiniz arttığı zaman sakinleştirecek aktiviteler yapabilirsiniz. İşte mesela nedir bu bahsettiğimiz? Yürüyüş yapmak gibi.
Gün içerisinde yürüyüşler size iyi gelecektir. Hem fiziksel olarak iyi gelecektir. Kendi başınıza kalacağınız için ruhsal bir dinlenme sağlayacaktır. Hem de dışarıda sınav dışında başka bir aktivite yaptığınız için geri döndüğünüzde daha rahat çalışabildiğinizi göreceksinizdir. Yine sevdiğiniz müzikleri dinlemek olabilir. Sizin zihninizi çok yormayacak, size böyle bir mola verdirecek roman okumak gibi şeyler olabilir. Dolayısıyla bunlar hani sizin işte uyku, molalar, beslenme ve hani sizi böyle dinlendirecek aktivitelerle beraber bu bir hafta güzel bir şekilde gidebilir. Yine burada az önce biraz bahsetmiştim ama ola ki bu hafta içinde yapacağınız denemelerde diyelim ki netlerinizde bir düşme oldu. Olabilir. Bunlar sizi asla olumsuz etkilemesin. Çünkü deneme adı üstünde bu tarz sınavlar farklı hazırlanır. Dolayısıyla bir deneme sizin için çok iyi geçebilir ama bir deneme kötü geçebilir. Dolayısıyla bu dünyanın sonuymuş gibi düşünmeyin. Hani çalışmanıza devam edin. Yine burada özellikle son haftada yaşanan kaygı bozuklukları, panikleme, korku, heyecan gibi duygular öğrencilerde çok yoğun bir şekilde hissedilir. Bu tarz duygu durumları yaşarsanız bu tarz duygu durumlarını güvendiğiniz, size destek olabilecek samimi yakınlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Paylaşmak her zaman iyidir. Çünkü paylaştığınız zaman hem siz rahatlayacaksınız hem de belki size sizin gibi bakmayan birisinden bir öneri, bir fikir gelecektir. O da sizin için rahatlatıcı bir unsur olabilir. Dolayısıyla bundan çekinmeyin. Yani <clears throat> insan duygusal bir varlıktır ve duygularını paylaşmak onun için kötü bir şey ifade etmeyecektir. Yine burada biraz havaların da güzelleşmesiyle beraber doğaya karışmak biraz faydalı olabilir. Ancak özellikle şu konuda uyarabilirim. Kene vesaire gibi durumlar olduğu için bu uyarıyı normalde öneririz ama bu dönemde birazcık daha bunu geri plana alabilirsiniz. Ha yine de yapmak istiyorsanız lütfen bu tarz şeylere dikkat edin. Çünkü havaların ısınmasıyla beraber duyduğumuza göre bazı kene vakaları görünmeye başlamış. Hani çok böyle kendinizi riske atmayacak ufak tefek yeşillik alanlarda yapacağınız küçük aktiviteler, tabii sonrasında yine kendi önleminizi alacak şekilde öncesinde ve sonrasında kontrol vesaire gibi şeyleri yaparak hani bu tarz bu kargaşa ortamından uzaklaşıp sakinleşeceğiniz etkinlikler sizin için iyi olabilir ama tabii ki öncelik sizin güvenliğiniz, bunu asla unutmayın, olur mu? Şimdi burada özellikle son haftada aileler ne yapacaklar? Bu da bizim için kritik. Bakın sınav sadece az önce söylediğim dedi bir kişinin hazırlanıp gireceği bir etkinlik değildir. Sınav kişinin bedenen, ruhen ve aynı zamanda çevresel faktörlerle girdiği bir sınavdır. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Fiziksel, ruhsal ve sosyolojik bir Etkileşimin olduğu bütünsel bir alan olarak düşünebilirsiniz. Dolayısıyla çocuğun sadece kaygısını yönetmekle kalmaz, ebeveynlerin de burada bazı şeyleri yaparken dikkat etmesine fayda vardır. Öncelikle ebeveynler streslerini kontrol etmesi lazım. Bakın, bu son hafta bazı ebeveynlerin yanlış hamleleri yüzünden çocukların sınavları çok büyük zarar görebilmektedir. Yani şimdi genç insanlar sınava girecekler, kaygılı durumdalar. Bir de bu kaygı düzeyine kendi kaygılarınızı yüklemeyin. Yani çocuklarınıza yapmak istediğiniz en büyük şey iyilikse lütfen kendi stresinizi kontrol etmeye çalışın. Eğer edemiyorsanız bu konuda destek alın. Eğer destek alamıyorsanız olabildiği kadar çocuğunuza çok fazla bu kaygıyı yükleyecek şekilde iletişim kurmamaya özen gösterin. Siz yapamıyorsanız eşiniz yapsın. Eşiniz yapamıyorsa işte abisi, kardeşi vesaire gibi kişiler süreci yönetsin. Çünkü sizin kaygı düzeyiniz yükseldikçe ve kontrol edilmedikçe çocuğun kaygı düzeyi daha da yükselecektir. Bu onun üstüne bir yük daha bindirmektir. Özellikle bu konuda baş edemiyorsanız uzmandan destek alabilirsiniz. Yine çocuklarınızla destekleyici iletişime geçebilirsiniz. Ancak bunu tabiri caizse dil ucu yöntemlerle değil, inanarak yapın. Çünkü siz inanmadığınız sürece başkasını inandıramazsınız. Çocuğunuz öyle ya da böyle bir süreci yürüttü ve bu aşamaya kadar geldi. Önünde son bir haftalık süreç var. O önümüzdeki hafta sonu sınavlara girecek. Dolayısıyla ne durumda olduğunu o zaman göreceğiz. Belki beklediğinden çok iyi geçecek, belki beklediğinden kötü geçecek. Ama burada bir gencin sınava girerken yanında ailesinin olduğunu bilmesi onu rahatlatır. Ailesi bu süreçte işte bak sen yapamazsın, sen şöylesin, sen böylesin dediği zaman onun yükü biraz daha artacaktır. Ailesi bu süreçte samimi bir şekilde ona destek olursa çocuk sınava o kendi kaygı düzeyini birazcık daha kontrol ederek daha rahat bir şekilde girecektir. Bu önemli bir durumdur. Özellikle işbirlikçi olun. Yani sanki böyle çocuğun başında bir denetleyici, bir kontrol eden, başına kakan bir aile figürü yerine zorlandığında başvurabileceği, canı sıkıldığında konuşabileceği, hani o sınav sürecinde bak ben de seninle beraber bu yolda yürüyorum izlenimini yaratacağınız ve her zaman size ulaşabileceği mesajını verip işbirlikçi bir sınav süreci yürütürseniz güzel bir sonuç alınabilir. Ve tabii ki şunu unutmamak lazım. Sınav bu. Her türlü sonuçla karşılaşılabilir. Çok iyi hazırlanmış olabilir ama Allah korusun istenmedik bir olay yaşanır ve sınavı kötü geçebilir. Dolayısıyla siz kendiniz herhangi bir durumla karşılaşabileceğinizi, herhangi bir olumsuz durumla karşılaşabileceğini bilirseniz çocuklarınızın da yaşayacağı bu durumlarda nasıl davranmanız gerektiğini ve o süreci daha iyi yönetebileceğinizi fark edeceksiniz. Şimdi Son hafta ne yapmamızı şöyle kısaca bir toplayalım ve başarılar dileyerek bu videoyu bitirelim. Şimdi öncelikle dinlenmeyi ihmal etmeyin. Dinlenme bizim için önemli. Yeni konuları öğrenmeyin. Çünkü yeni konuları öğrenmek pratik ister. Pratiği bu hafta yapamayacağınız ve zaman kaybı olacağı ve işi riske atmak olduğu için bu hafta itibariyle artık yeni konuları öğrenmeyin. Onun yerine denemelere ağırlık verin. Daha bildiğiniz konuları pekiştirmeye gidin ve sınav kontrol, yani sınav sürecini nasıl yürütmeniz gerektiğine bir pratiklik kazanın. Çünkü özellikle 12. sınıflar ilk defa sınava girecekleri için belki bir Milli Savunma Üniversitesi tecrübesi oldu ama sonuçta bu sınavla o sınav öyle ya da böyle farklı. Belki içerikler benzerdir ama bu sınavın ağırlığı da farklı olduğu için. Dolayısıyla sizden istediğimiz o sınav sürecini nasıl yöneteceğinizi planlamanız. Yine olumlu mesajlar verin. Yani olabildiği kadar kendinizle baş başa kaldığınızda, ayna karşısında olduğunuzda, kendinizle ilgili durumlarda olumlu mesajlar verin. Çünkü siz kendinize bedenen olumlu mesaj verdiğinizde evrene de olumlu mesajlar vereceksiniz ve bunun dönüşü size her zaman olumlu olacaktır. Yine ara ara kendinizi dinleyin ve kendinizin neye ihtiyacı olduğunu sorun. Deyin ki ben ne istiyorum, ne yapabilirim? Çok yorgunsanız mola verin. İnanın çok yorgunsanız üstüne 2 saat daha çalışmanız size hiçbir kazanç sağlamayacaktır. O anki ihtiyacınız neyse ona göre hareket edin. Yine keşkelerden uzak durun. Bakın henüz daha sınava girmediniz. Önünüzde bir haftalık koca bir zaman dilimi var. Dolayısıyla henüz her şey bitmiş gibi yaşamaya gerek yok. Yani şu an birçok şeyin telafisini yapabileceğiniz bir zaman dilimi var. Dolayısıyla bu haftayı keşkelerle, şöyle yapsaydımla, böyle yapsaydımla geçirmeyin. Sınav bitene kadarki süreçte sınavla ilgili daha iyiye gitme şansınız olduğunu unutmayın ve sonuna kadar bu süreci böyle yürütün. Ve en önemlisi de şudur: gireceğiniz sınav sizin hayatınızın son noktası değildir. Şu an sizin için en büyük engellerden birisidir ve bunu aşacaksınızdır da göreceksiniz. Ama daha büyükleri çıktığında diyeceksiniz ki ya ben neler neler yaşamıştım, meğersem bu kadar büyüteceğim bir şey yokmuş diyeceksiniz. Tabi bunu zamanla göreceksiniz. Unutmayın ki sınav gireceğiniz sadece herhangi bir aşama. 3 saat sonra sınavınız bitecek. Öyle ya da böyle siz hayatınıza devam edeceksiniz. Telafisi olan bir sınav için sanki sonmuş gibi davranmak sizin için olumsuz kaygıyı yükseltecek şeydir. Buna ihtiyacımız yoktur. Ben bu hafta içerisinde size özellikle son 3 gün ve son 1 gün kala ve sınav zamanı ne yapmanızla ilgili bazı paylaşımlar yapacağım. Dolayısıyla da yalnız olmadığınızı unutmayın. Sınav bitene kadar sürecin devam ettiğini unutmayın. Kendinize güvenin. Sizi motivasyonu bozacak şeylerden uzak durun. Yapabileceğinize inanın ve yapın.